Turizm Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Yarı yıl tatilinde trenlere ek seferler konuldu. Gelin detaylara birlikte bakalım. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları Taşımacılık Genel Müdürlüğü'nün yarı yıl tatili nedeniyle artan talepleri karşılamak amacıyla yirmi bir ve yirmi iki Ocak, üç ve dört Şubat tarihlerinde Ankara İstanbul ve Ankara Konya arasında ek yüksek hızlı tren seferleri koyduğunu bildirilen açıklamada ilave seferler Ankara İstanbul için Ankara'dan on on beşte, İstanbul'dan on yedi onda, Ankara Konya için ise Ankara'dan on otuzda, Konya'dan ise on üç onda hareket edecektir denildi. Toplam on altı ek seferin yapılacağı vurgulanan açıklamada yedi bin yüz elli iki ilave yolcu kapasitesi sağlanacağı duyuruldu. Açıklamanın devamı şu şekilde. Hala Ankara-İstanbul arasında karşılıklı olarak yirmi dört seferle günde ortalama on iki bin beş yüz yolcu, Ankara-Konya ve Ankara-Konya-Karaman arasında günde on dört sefer ortalama beş bin yüz yolcu seyahat ediyor. Konvansiyonel hatlarda da gelen talep doğrultusunda kapasite artışı sağlanacaktır ifadeleri yer aldı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Turizm ve seyahat hakkında daha fazla bilgi sahibi olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.